Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. İyi ki geldiniz. Bugün sizlerle beraber lavaş yapıyoruz. Hemen karıştıracağım kabımın içerisine iki su bardağı suyumu alıyorum. Pratik, kolay bir tarif olacak. Kahvaltıda yapabileceğiniz nefis bir tarif. İçerisine iki su bardağı un ilavesi yapıyorum. Tuzumu ilave ediyorum. Şöyle yarım çay kaşığı. Tuzunu tamamen sizlere bırakıyorum. Damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi bu karışımımı çok güzel bir şekilde iyice pürüzsüz oluncaya kadar karıştırıyorum. Hamurumu pürüzsüz oluncaya kadar karıştırdım. Bakın bu şekilde akışkan bir kıvam olacak. Unun kalitesine göre değişiklik gösterebilir. Bakın hemen ocağımızın başına geçiyoruz. Tavamızı ısıtalım. Bakın şöyle görmüş olduğunuz gibi çok az bir yağ ilavesi yaptım. Şöyle peçeteyle her tarafına güzelce yaydıracağım, süreceğim ve fazlasını da alıyorum. Bakın şöyle küçük bir kepçem var. Bir kepçe alıp hemen tavama ilave ediyorum ve sonrasında hemen yaydırıyorum. Bunu incecik yapabilirsiniz, kalın da yapabilirsiniz. İnanın çok güzel oluyor lavaş. Hazır lavaş, hamur yoğurmadan yapabileceğiniz nefis bir lavaş olacak. Şöyle kenarlarından kurumaya başlıyor. Ortasına doğru kuruduğu zaman hemen çevireceğiz. Bakın lavaşım kurudu. Hemen çeviriyorum. Ocağımız orta ateşte olsun. Bakın mayalı hamurmuş gibi. Nasıl da güzel kabarıyor. Bakın bu şekilde çevire çevire lavaşımı pişirdim. Hemen ocaktan alıyorum ve diğerini tavama ilave ediyorum.
Şöyle her tarafına güzelce yaydırdım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi lavaşlarım pişti. Çok da güzel, yumuşacık. Bakın. Dilediğiniz gibi istediğiniz kahvaltılıkla tüketebilirsiniz. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Hoşça kalın, takipte kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Beğeni ve yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Allah'a emanet olun.